Merhabalar. Nihat yine sizinle. Şimdi Nihat'ın yeni arkadaşını size tanıtacağım. Tanıtalım mı anneciğim? Tamam. Nerede? Adı neydi?
Yes.
Pars.
Pas.
Evet. Evet, bu da Pars.
Bu da pas.
Evet, çok tatlı.
Çok güzel da pas.
Hadi git Pars'ı sev biraz. Nihat Pars'tan hiç korkmuyor. Bakın. Birazcık geriye git anneciğim. Evet. Nihat, Pars'ı seviyor musun?
Gelecek gelecek.
Kalk anneciğim, kalk. Pars'ı seviyor musun sen?
Evet.
Pars. Pars kocaman bir köpek oldu artık. Nihat'ı çok seviyor. Bizi de tabii. Nihat, Pars'ı seviyor musun? Hiç korkmuyor. Yiyor.
Anne bak.
Düdüt. Fransız buldog. O kadar tatlı ve sadık bir köpek ki. Sürekli sevilmek istiyor. Nihat da onu seviyor. Sevdiği için de o da Nihat'ı çok seviyor. Nihat da onu çok seviyor. Hayır, bırak onu.
Elini kaçırırsın.
Gezdirelim mi? Tamam, gel videomuza el salla madem. Bay bay, iyi akşamlar de.
Aşağı.